Kameralar sende aga.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Attım attım sen de attım yere.
Oo, aynısı, aynısı, aynısı.
Ha, bende B B L var şu an takalım.
Adam burada, burada.
Ya bombotu atsaydım bari.
Oo, B B L güzelmiş.
Dolduruyorum.
Yukarıda.
Dönelim ya.
Bence de dönelim. Hiç zorlamayalım.
Var.
Bombotu atamadan öldüm ya.
Adam solda, dikkat et solda.
Aa.
Yine kazandım.
Pusmuş, iyi pusmuş ya adam.
Aa Ghost. Aa Ghost.
Adam benim oraya abi hangi aklı hizmet oraya geçip de orada pusarsın mesela.
Kill almak için abi. Kill, kill dog, kill dog.
Başka hiçbir şey değil.
Adam burada, adam burada. Ben tek başıma kaldım lan. Çok korktum.
<laughs> Korktun mu?
Bizim şey.
<laughs>
Altıma sıçtım gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seni izliyorum. Şu an kayıtlar sende.
Spike A'da düştü.
Kameralar sende aga.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Oo, sana helal olsun.
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Yarın YouTube'dasın.
Yarın YouTube'da editleyince hemen atacağım.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Zaten öyle göte bala vurdum be.
Abi bak atar mısın?
Ya az.
Taradım, üçü aynı anda öldüler valla.
Hayır, sen iyi bir oyuncusun.
Sen güzel bir oyuncusun.
<laughs> Eyvallah eyvallah canınız yerim.
Oo, üç kupa he.
Oo, üç kupa.
Ne diyorsun ya?
Yakına gene cross koyacak.
Şunu da vurursam çok güzel olur. Yok H S yedi ama galiba. Bir şey parladı kafası.
Bu nasıl duvar?
Bak şöyle bir şey yapacağım, göstermesene de.
Spike B'de düştü.
yüz sekiz jet yemiş, can çekti galiba.
Jet'i aldım. Aa, abi yüz yirmi kilo.
Bir dakika, bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan nasıl ölmedi ya?
Can çekiyordur o.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bomba!
N T, ay kan çıktı.
Ente.
elli beş yedi, elli beş.
Kan çıktı he.
<coughs> Hadi hadi alalım bu maçı.
Hadi alalım maçı. Ama ya Phoenix'in o var ya vuruşlar tak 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 tak. Oraya mı koysam ilk başlangıcı açılış?
<laughs> Eyvallah.
H S yedi yüz kırk hele.
Öldü öldü.
Abi Phantom nasıl kafayı takar?
Bir düşman kaldı.
Burada, burada adam. Adam orada orada. Oydu. Dur kör atayım, kör atayım. Bekle bekle. Şöyle bir bastım körü. Ya ama ben
Helal.
Alayım dedim be kankicim be.
neyse, eline sağlık, eline sağlık. Çok iyisin, çok iyisin.
Kankicim alayım dedim be.
Yanalım gel ama.
O yanalım, beraber yanalım, ayıp ediyorsun.
<laughs>
Var mı bana alan?
Varsa takımca yanalım.
Saygısızlık olmasın. Drop gelir mi hocam?
Sağ ol.
Drop ayıp ediyor.
Eyvallah.
Ne drop? Elimdeki silah atarım sana.
Aslan abim benim. Duygulanıyorum ya.
Aa.
Yaş, yaşlar kaç?
otuz altı.
on sekiz.
Oo maşallah otuz altı.
Benim tam iki katım.
Gerçi sesim pek otuz altı gibi çıkmıyor diyorlar ama YouTube'da da öyle diyorlar.
Hayır, gram çıkmıyor. otuz altı ne ya? Ya o nasıl vurdu be?
Hakkını alalım arkadaşlar.
Hile falan mı?
Ya altmış.
Chamber oynuyorsun ya. Helal lan, helal lan sana.
Senin yüzünü aldım.
Sage can ver Sage.
Aa.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ulan bu sola baktım tam köşeye pusmuş.
Biri Sage B'de, bence A gidin.
Orba alsana Sage, orba al. Bak orada küre var, onu al. Ultin gelirse kaldır.
Sage aynen S'ye bas. Aynen.
Kaldır.
<laughs> Şu an olmuyor.
Bir düşman kaldı.
Kaldır.
O da B'de.
Adam sağında şimdi önünde Sage.
Sen adama kaldır.
önünde adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti enti Sage.
Spike B'de düştü.
O çıkmaz oradan, Spike düştü ya.
Bizim champion.
Çıktım ve direkt kafa yedim.
Kameralar sende.
Adam öldü amına koyayım.
Ee, neyse.
Oy, iyi vuruyor.
Onu Olur öyle
Nasıl bir vuruş?
Enti enti hocam.
Enti enti cansın.
İşler bile pes etmek yok.
Güzel oynadın.
Yani daha iyi vuruluyor değil mi bunlar?
Aynen. Kafaya tek.
Burası.
Buraya bakıyorum.
Bıçak atıldı. Biri sindirildi.
Ulan burada.
Spike ortada düştü.
Yapma be.
Abi sağdan vurdu ya.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Flow seksen.
Abi haritaya bakarken de gelme gözünü seveyim ya.
Oradan da geliyor.
Can var mı Sage?
Ya nasıl seksen yüz kırk yemiş. Sage kaldırsan arkandayım.
Can
Ultine bas. X bas. X X.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ses verdi.
Evet.
yüz yirmi.
Ay, yüz yirmi. Ay bak tam diyordum ha. yüz yirmi falan vurmuşsundur.
Aa vuramıyorum hiçbir yere.
Öyle değil reis.
Biri bunu
Al be, senin canın sağ olsun. Al sen Vandal oyna. Ben Phantom'la oynarım. Kömür Phantom özledim.
Eyvallah.
Ben ben çorabımı giydim, hadi bak. Alalım
Hadi şimdi onlar düşürsün. Jet açılacak yine.
Vallahi onlar düşsün.
Jet buradan açılıyor.
Şurada.
Helal.
Helal oğlum.
Ay otuz dokuz.
Kaptım Spike'ı.
Hiç ummadım Reyna'nın çıkacağını. Mid'den ee, Neon geliyor.
Neon.
Ulti açtı. Arkanıza dikkat edin.
Spike düştü. Hadi biraz hareket.
Oo fena vuruyor beyler beyler bakmayın.
Vurdum biraz da Neon'a.
Birini kaldır.
Rezillik.
Dolduruyorum.
X'e basıp kaldır.
Görevin daha
Dönsek mi, ne yapsak?
Bir de beni kaldırdı ya.
Dön dön dön. Dön dön. Dön. Hiç uğraştırmayın.
E, o kadar silahını aldı.
<laughs> Sen canın sağ olsun.
Adam.
Av başladı.
Spike alındı.
Bir düşman kaldı.
İndirin baba, indirin. O da orada. Girin siz midden, ben onu indireyim.
Oradaysa direkt bıçakla giriyorum A'ya.
Gir gir burada. Aa bak burada.
Tamam.
Öldü zaten.
Artı üç yüz size getiriyorum Spike'la.
Çok iyisin oğlum. Yapıştır.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Bunlar boş ya. O çorabı giyince bunlar ölecek abi.
Abi
Abi oğlum babaannemin çorabı.
short short.
Shorty.
Teçhizat gerek.
Yani kaç eldir outlaw oynuyor.
Senin hala da e, kömür pentumunu kullanıyorum.
Bu yolumu
Şimdi izleyin bak şuradaki Jet'i one tap.
Mükemmelsin. Uğur getirir.
Raze, Raze izle one tap.
Kömür pentumu özlemişim ha.
Gözlere dikkat. Kimse kaçamaz.
Ne diyorsun ya? yüz yirmi yüz yirmi de ipte nasıl ölmedi o ya? Lan çok saçma timingler yiyoruz ya.
Arka geldi.
Arka de.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Seç ölürsün, kaç.
Ona göster. Sage duvar at arkana.
Kaç.
Arkana duvar at, gelemezsin bak. Oraya değil. Aynen şimdi at.
Bariyer
Tamam çok iyi. Kıracak o duvar, kıracak.
Çok yavaşsın.
Bir tane mit vardı ya.
Bir düşman kaldı.
Abi nasıl kafayı yemedi o?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Orada yok.
B'de düştü.
Kayıt var abi ya. Abi kafaya vurdum.
Sage oradan mı B'de midir?
Mid'deki mid'deydi. Ha arkada şeyde. B dolanıyor.
Kameralar sende.
Gel A gidelim biz de.
Ali'cim. Al benim şampanyası. Ee, yapıştır. <laughs> Bedava oldum mandal.
Base'den dönünce daha fazla uzun yol kat ettiniz oğlum, niye öyle yaptın?
Klon taklidi.
Son otuz saniye.
Fazla kilolar.
Abi siz Sage'in içinden geçersiniz.
Reis zıplayarak girsene.
Abi takım mükemmel. Size şimdi Allah razı olsun.
İzle abi, vuruşu izle.
Eyvallah.
Buradan gelecek.
Seni izliyorum zaten. Ayıp ediyorsun. Kameralar başka yerine döner mi sen varken?
İnşallah. İnşallah buradan gelir. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı sağa gelecek büyük ihtimal Chamber.
Bence sağ gelecek gibi. Sol değil de. Sol.
Ben buraya bakacağım şimdi, diğer yerden çıkacak.
Ya base'inden ya da
O sağından gelebilir.
Sola bakmana gerek yok zaten. Aynen öyle. Çok iyisin.
Helal be.
Helal.
Siz nasıl öyle vuruyorsunuz patır kütür hızlı hızlı ya? Ben E S atamıyorum. Çok zor.
Ben herkese elli beş vurmuş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hile.
Abi benim skora bak, beş beş beş.
<laughs> Ne zamandır oynamasam doğru derim ha.
Tam tutturmuşum.
Gel değişelim.
Hadi değişelim.
Çok iyi anlaşma.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Uğur getirir Uğur.
Bol şans.
O benimkini oynayacak, ben şey Vandal'ı yani.
İki
Ben direkt bomba gönderiyorum.
Bomba dostum yolda.
H S'li low H P.
Sola dikkat, sola dikkat.
Tamam, sol yok, sol yok.
Duvar var.
Sıkıntı yok, duvar üstü olabilirler.
Dolduruyorum.
Girin abi. ben Açıyorum.
Ulti açtı.
Ben de açtım.
Ah.
Helal. Gir kanki gir. Tamam, side boş burada. Çok iyi oğlum, bitti ama. Oo benim ultim bitmeden oyun bitti be. Kanalına bakayım.
Ben A mı A mı denesek ya? Ya da midden ben düşüreyim birini.
Sage. Sage.
Burada.
Gel ben sana vandal atayım, gel gel. Oo Pentium bak şimdi.
Dolduruyorum.
Kısıtlanıyor. Bomba.
üç kişi midde.
Jet'te O P mi? Jet'te bir şey var ya.
Bak Pentium nasıl şansı geldi, gördün mü? Sage.
Yapıyorsun bu işi.
Oğlum adam harbi YouTuber amına.
Bir düşman kaldı.
Kanka sen kel misin harbi?
Tertemiz.
Aynen kankacığım, gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm. <laughs> Ama çok iyi ya.
Cansın.
Son videoda immoları tokatlıyoruz abi.
Aynen, Aynen, son videoda immoları içinden geçtik.
Şaka yapıyor. Reis senin yaşın kaç?
Benim otuz altı.
Hangi? Sen benden büyüksün reis.
Ne diyorsun?
Ben on altıyım ama.
Oo, ben de
<laughs>
Yalan.
Ben de otuz
Yalan söyleme.
Ya vallahi
Çok yaş yok.
Ya olsun, iki ikidir yani, abi demene gerek yok zaten.
Can, can
E, saygı duyduğun insana abi dersin bir kere. Eyvallah.
Bıçak atıldı. Bomba.
Şöyle bir kör atayım siz bakmadan.
İkisi de
Şöyle de bir perde atsam ben. Ee, Spike sende mi? Değil.
Mid'e bakıyorum. Heaven'a baksa biri.
Heaven ben de arkaya bakıyorum.
Heaven boş, Heaven
Bir düşman kaldı.
O da bitti, o da bitti.
Tamam, kalmadı galiba. O da bitti. Helal oğlum da bize bana kalmadı.
Adam görmüyoruz.
Bana harbi görmüyoruz lan.
Biz hallediyoruz.
dokuzda kaldım.
M V P'leri bende. Hadi
İyi, ben base'de atıyorum o zaman ya. Koçan Games'in videolarını izleyin.
<laughs>
Aa, F F ver.
Hadi be.
Tamam, bu F F verdiler diye yazıyorum hemen.
Beyler ekledim bu arada, oynayalım.
Gel gel aynen.
Gel.